Geliyorum şimdi, hani gittim ya bir yere. Ee, <laughs> saygıdeğer izleyenlerimiz, <laughs> affedin biraz suskunluk oldu. Şimdi hani geldim, şimdi geldim. Yettim, yetiştim efendim. <laughs> ee, bir türkü albümü yaptık. Yakın bir tarihteydi. Ee, çok komik bir hikayesi vardır çocuklar onun. Ee, dedik ki birkaç tane türkü olsun, albüm olsun. Bir beş tane türkü hazırlayalım da bari hani konserlerde söylediğimiz ve söylemeyi sevdiğimiz türkülerden güzel bir derleme yapalım. Beş türküden işte altı türküden oluşan bir albüm yapalım dedik. yirmi iki eserle bitirebildik albümü. Maşallah artık. Çok istenmiş efendim. E... Aa, burada notum vardı. Dur aman sakın sakın. Hah. Gönül Hanım, Gönül Yusufoğlu. Ağlama yar, ağlama anam. Mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam. Bir diyelim mi? Bir diyelim tabii. Bir sol alabilir miyim? Yaklaşık sanırım bir yedi dakikamız var. Vakti iyi değerlendirmem lazım. O zaman şöyle yapalım mı? Bir final e, konuşmamızı yapalım. Ee, özür dileyerek yine sesçi arkadaşlarımdan yine tekrar buraya bırakıyorum mikrofonu. Efendim biz her perşembe akşamı sizlerin istediğiniz eserlerle, türkülerle, şarkılarla dilimiz döndüğünce huzurlarınızda olacağız. Ee, bizim burada hayal ettiğimiz, tasavvur ettiğimiz, kafada canlandırdığımız ortam nerede olursanız olun. İş yerinizde olun, evinizde olun. Belki uyumak, uyumaya çalışıyor olabilirsiniz. Belki şu anda herhangi bir yerde bir, bir görev ifşa ediyor olabilirsiniz. Bir görev icra ediyor olabilirsiniz, pardon. O sırada çayınızı, kahvenizi almış olun. Şöyle biraz günün yorgunluğunu türkülerle, şarkılarla hep beraber şöyle bir bertaraf edelim istiyorum. Velhasıl kelam, şarkıları ve türküleri biz öyle kafamıza göre seçmiyoruz. Sizlerin istediğiniz eserleri yer veriyoruz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Ağlama yarı söyleyeceğiz ama beraber söyleyelim. Hani güzel de bir türküyle bırak- bırakmış olalım programı böyle finale doğru. Ee, biraz önce bahsettiğimiz Şebi Arus törenleri sürmekte ve Mevlana Hazretlerinin buyurduğu şeylerinin idrakiyle olsun diyeyim. Hem yeni yıla doğru gider ayak, hem de bugünü şöyle bir gerçek anlamda nüfuz edip idrak edebilmek adına dileğim de bu olsun. İnşallah onun öğretisini ucundan kıyısından yakalamak nasip olsun hepimize. Başta ben olmak üzere. İnşallah. Daha çok yolumuz var. Evet.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Alma al olan da gel anam, hayvan ar olan da gel. Alma al olan da gel anam, hayvan ar olan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can Veren de gel. Hasta düştüm, gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm, gelmedin anam, bari can veren de gel. Kaç dakikamız var? Damla damla aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere? Yağmur olsam yağsam sana ıslatır mısın kendini benimle? Yoksa sen de dayanamaz da kaçar mısın en kuytu yerlere?